Evet arkadaşlar, Noun Clause practice testlerimizi çözdüyseniz hemen çözümlerine başlayabiliriz. Hoş geldiniz diyelim. Öncelikle çözümlere başlamadan önce hemen bir cümle, bir noun clause'larla ilgili bir kurmak istiyorum. Yani noun clause'lar İngilizce'de strateji kullanımına en kapalı olan konulardır aslında. Yani noun clause'ları biz çözerken ancak ve ancak anlam odaklılıktan gidebiliriz. Yoksa cümlenin içerisinde bize ipucu olacak şey çok çok azdır. Yani o yüzden bu practice test çözümünde de genelde daha çok anlamını vereceğim. Yani cümle anlam olarak ne anlatmak istiyor? Yani bu bağlamda da cevabımız ne olacak diye bakacağız. Sizin de o şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani noun clause'larda strateji çok yoktur. Anlam odaklılık vardır diyebiliriz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Öğrenmek diye başlamış. Neyi öğrenmek? Enerjiyi toplayabilme ve dönüştürebilmeyi, etkili bir şekilde enerjiyi toplama ve dönüştürebilmeyi öğrenmek pek çok problemi çözdü diyor. Ekonomik büyümeyi engelleyen pek çok problemi çözdü. Şimdi burada iki şık arasında kalmamız gerekiyordu. Whether ve how. Şimdi cümlenin akışından baktığınız zaman learning that çok güzel olurdu sanki. Learning that we can harness and convert energy. Ama that şıklar arasında yok. O yüzden cevabımız ne olacak? Şimdi whether cevabını verecek olursak eğer enerjiyi toplayıp dönüştürebilip bilemeyeceğimizi, yani toplayıp toplayamayacağımızı öğrenmek, dönüştürüp dönüştüremeyeceğimizi öğrenmek pek çok problemi çözdü derdi A şıkkı. O yüzden o uygun olmuyor. Doğru cevabımız Denizli olacaktı. Yani enerjiyi nasıl toplayıp dönüştürebileceğimizi öğrenmek. Nasıl yapabiliriz biz bunu? Bunu öğrenmek diyor. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle A olacak. Bu kelime açısından zor bir şeydi aslında. Harness energy, enerjiyi çıkartmak demek. Esasında harness çıkartmak demek. Yani elde etmek, enerjiyi elde etmek. Bu genelde harness verb'ü genelde bu enerji kelimesiyle kullanılır zaten. Harness wind energy, harness solar energy. Yani onun dışında pek fazla örnek bulamazsınız ama çevreyle ilgili tekstlerde bu gerçekten çok fazla çıkar. O yüzden biz bunu yazalım. Convert de gene bir verb'tür. Dönüştürmek demek. Dönüştürmek. Yani burada mesela statik enerjiyi işte elektrik enerjisine çevirme falan gibi bu tür şeylerden bahsediyor. Yani convert energy dediği bu. Bir halden bir diğer hale dönüştürmek şeklinde söyleyebiliriz. Başka da bir kelimemiz yoktu. Hemen ikinci soruya geçelim.
Son zamanlarda ciddi bir takım sıkıntılardan sonra gazino sahipleri, burada gazino dediği aslında bizim Türkçedeki gazino değil, yani biraz farklı, kumarhane demek. Kumarhane sahipleri çok daha dikkatli hale geldiler. Şunun hakkında diyor. Bak, burada önemli bir nokta şu, about. Yani boşluktan önce about varsa belli noktalarda kurallarımız değişiyordu. Daha doğrusu bir preposition varsa değişiyordu. They let inside their casinos. Kumarhanelerine girmeye izin vermek. Burada let inside içeri girmeye izin vermek anlamında kullanılmış. Burada anlamsal olarak bakacak olursak kimin içeriye girmesine izin verecekleri konusunda daha dikkatli olurlar. Hani kimin içeriye girmesine izin verecekleri. Burada let inside içeriye girmeye izin vermek anlamında kullanılmış. O yüzden burada kimin anlamını vermek için who ya da whom kullanırız. Peki hangisi olacak? Biz iki tane kritere bakıyorduk, değil mi? Şu subject varsa, öncesinde de bir preposition varsa, öncesinde bir preposition varsa zorunlu olarak whom yapmak zorundayız demiştik. Who kesinlikle olmaz. Preposition'lardan sonra whom kullanılır. Bu bir genel kuralımızdı. Burada zor kelime yok. Belki issue kelimesine takılmışızdır bazılarımız. Problem, mesele demek, değil mi? Devam edelim. Değişik yerlerden, buradaki channel yön, yer anlamında kullanılmış. Bu bazılarımızın kafasını çok karıştırmış olabilir. Her yönden gelen tavsiye karışıklığı sebebiyle. Bakın, ilk kısım bu söylüyor. Bu channel yer, yön anlamında kullanılmış. Ebeveynler zorlanıyorlar. Karar vermekte zorlanıyorlar. Bakın, advice they should follow. Bakın, burada bir garip bir durum var aslında. Bu size bir ipucu oluşturabilirdi. Biz bunu şeyde de çok görmüştük. Bu durumu. Adjective clause'larda da çok görmüştük. Bir noun var burada. Bir de sonrasında da bir yeni bir subject var. O zaman aslında cevabımız çok net. Kimin tavsiyesini takip etmeliler? Bunda karar vermekte zorlanıyorlar diyebilirsiniz. Burada güzel akademik kimin tavsiyesi, yani whose advice, kimin tavsiyesi, değil mi? Şeklinde kullanılmış. Burada struggle, zorlanmak, mücadele etmek, struggle, mücadele etmek anlamlarında kullanılıyor. Çok da güzel bir verb diyebiliriz. Evet.
Devam ediyorum. Şimdi dört güzel bir soruydu. Patronum rahatsız oldu, sinirlendi. Hakkında. Bakın, bu da gene bizim için bir ipucu. Bir preposition varsa olaylar değişiyor, kurallarımız değişiyor. Bir sürü kural değişiyor. O yüzden burada bir preposition'ın varlığı bizim için önemli. Şimdi anlama bakıyorsunuz. Patronum kızdı, rahatsız oldu demek. Daha doğrusu bother rahatsız olmak demek. İşe birkaç dakika geç kaldım ve o bana bütün gün sarkastik commentler yaptı, yorumlar yaptı, sarkastik yorumlar yaptı bütün gün. Demek ki arkadaşlar, bu olay gerçekleşmiş, bu olay olmuş, gerçek, var olan, ortada olan bir olaydan bahsediyoruz. Yani belirli olan, belirlilik durumundan bahsediyoruz. O yüzden burada bizim iki tane şık arasında kalmamız gerekiyordu. That mi olacak, the fact that mi olacak? Yani bu kişi geç kalmış çünkü. Yani burada bir soru işareti yok. Ve geç kaldığımdan dolayı, kaldığım için gibi bir anlam var yani. Evet, buradan o yüzden preposition'lardan sonra that katiyen gelmez diye bir kural söylemiştik, hatırlıyorsanız bunu. O yüzden doğru cevabımız Adana olacak. Preposition'lardan sonra sadece the fact that gelir, that gelmez. Şimdi burada iki tane güzel akademik kelime var. Bother, ben bunun tabi aktif halini yazacağım. Bother eşittir annoy, o da eşittir irritate. Yani rahatsız etmek, kızdırmak, sinirlendirmek gibi diyebiliriz. Bir de sarkastik kelimesi var. Bu Türkçe'ye geçmiş bir kelime ama bazılarımız bilmiyoruzdur bunu. Sarcastic adjective'dir bu. Dalgacı demek. Ya da iğneli, iğneli. Evet, o daha güzel bir kelime. İğneli, sarcastic comments. Daha doğrusu burada iğneli anlamında. Yani normalde sarcastic böyle biraz dalga geçen filan ama burada iğneli gibi kullanılmış. Hemen devam ediyorum 5. soruyla. 5. soru zor bir soruydu. Bakın, düşünmelisiniz. Şunun hakkında düşünmelisiniz diyor. Değil mi? Burada iki tane şey var. Bakın, burada da bir preposition var. Burada da bir preposition var. Bir kere bu bizim için önemli. En pozitif ile hissetmek. Bakın, ile en pozitif hissetmek. Burada bir ile var. Yani cümlenin en sonunda, çünkü burada and demiş ve yeni bir ifadeye geçmiş. O yüzden biz bunu alırken hani şuraya kadar almamız lazım, değil mi? Bunu alırken, bu cümleyi alırken buraya kadar almamız lazım. Orada with diye bittiğine göre o demek ki with şuraya aynı adjective clause'larda olduğu gibi şurayla bağlantılı yani bu with. Bir bunu düşüneceğiz. Bir de tabii öncesinde de about gelmiş.
İle pozitif hissettiğinizi en çok düşünmelisiniz ve bundan hayatınızda çok daha fazla, daha fazla yaratmalısınız. Bundan daha fazla ortaya çıkarmalısınız diyor. Burada anlamsal olarak düşünmelisiniz kiminle en çok ile, yani kim ile en çok pozitif hissediyorsunuz kendinizi, bunun hakkında düşünmelisiniz ve bundan hayatınızda daha fazla yaratmalısınız. Şimdi burada create more of that'ten dolayı bazılarımız hani kiminle ifadesini tam oturtamamıştır. Ama dikkat edin, diğerleri de oturmuyor. Yani think about why you feel most positive dese, mesela burada with olmasa, niçin en pozitif hissettiğinizi düşünün ve bundan daha fazla yaratmaya çalışın hayatınızda. Yani bu da olmuyor. Hani why de oturmuyor. Yani bu create more of that burada biraz aslında kafa karışıklığı yaratıyor. Ama ben bu cümleyi doğrudan hiç değiştirmeden yabancı bir kaynaktan aldım. Yani bu cümlede bir sıkıntı yoktur. O yüzden doğru cevabımız whom ve who arasında kalacaktık. Preposition'lardan sonra whom gelir deyip E şıkkını işaretlememiz gerekiyordu. Burada bilmedik bir kelime yok. Evet. Doğru kitabı seçmek bütün farkı yaratabilir. In demiş gene. Burada bir gene preposition var. Preposition önemli. A child wants to continue to read. Şimdi burada anlamsal olarak bir çocuğun okumaya devam edip etmeyi, bir çocuğun okumayı devam edip etmemeyi istemesinde en büyük farkı yaratabilir diyeceğiz. Yani bir çocuğun okumayı isteyip istememesinde diyeceğiz, değil mi? O yüzden siz whether ya da if kullanmanız gerekiyor burada. Bakıyorsunuz if zaten seçenekler arasında yok. Zaten preposition'lardan sonra kesinlikle if kullanılmaz demiştik. Whether kullanmamız gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız Edirne olacak. Çocuğun okumayı isteyip istememesinde diyeceksiniz. Burada bazılarımız A şıkkı yapmış olabilir. Hani kimin çocuğu okumak ister? Bakınız arkadaşlar, whose'dan sonra her zaman, bu taşa yazılı bir kuraldır. Whose'dan sonra her zaman araya hiçbir şey girmeden direkt noun gelmesi lazım. Who's a child diye bir şey olmaz. Whose child? Kimin çocuğu okumak ister ya da istemez? Yine ama anlamsal olarak da whose açıkçası pek olmuyor. Yani doğru kitabı seçmek kimin çocuğunun okumak isteyip istemeyeceği konusunda bütün farkı yaratabilir. Yani biraz garip bir anlam oluyor açıkçası. Burada anlamsal olarak da yapısal olarak da en güzel cevabımız Edirne olacak. In why a child, bu da bir garip yani. Niçin bir çocuğun okumak isteyip, yani anlamsal olarak why da olmuyor açıkçası burada diyebiliriz.
Evet. Sıcak bir tartışma ola gelmekte, süre gelmekte diyor. Demek ki bu tartışma hala sürüyor. Bir kere bu tense bize bunu söylüyor. Tartışma hala sürüyor. About demiş. Burada about gene bizim için önemli bir preposition var burada. The film should be allowed for children under 7. Bu film 7 yaşındaki çocuklara izin verilmeli mi? Bakın burada bir tartışma var. Değil mi? Heated debate. Yani çözüme kavuşmamış bir şey var. Yani muğlaklık var. Yani belirsizlik var. O yüzden that, the fact that gibi şeyler olmaz burada. Yani burada cevap anlam olarak bu filmin 7 yaşındaki çocuklara izin verilip verilmemesi gerektiği konusunda. Yani iki şık var. İzin vereceğiz ya da vermeyeceğiz 7 yaşındaki çocuklara. O yüzden doğru cevabımız the fact that ya da if arasında kalmamız gerekiyordu. The fact that ya da if şöyle olup olmayacağı. Burada bir preposition var. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle if olamaz. The fact that olmak zorunda. Evet. 8. soru yine güzel bir soruydu. Küçük çocuklara izin verilmeli. Çizmeye izin verilmeli. They like. Burada they like sevdikleri değil de istedikleri anlamında. For their creativity to develop, yani yaratıcılıklarının gelişmesi için hangisini isterlerse izin verilmeli. Her nasıl isterlerse çizmelerine izin verilmeli. Bakın yani hepsini anlam olarak koyun. Her nerede isterlerse çizmelerine izin verilmeli. Her kim isterlerse izin verilmeli. Her ne zaman isterlerse izin verilmeli. Burada sanki yani hani şuradan dolayı sanki wherever ve whenever çok uygunmuş gibi geliyor. Yani ne zaman isterlerse izin verilmeli, nerede isterlerse izin verilmeli. Oysa ki cevabımız Bursa olacak. Nasıl isterlerse izin verilmeli. Yani çocukların her nasıl çizmek istiyorlarsa, however they like, canları nasıl çizmek istiyorsa, yani çocukları diyor bu soru, çizim yaparlarken diyor kısıtlamayın diyor. Yani her nasıl istiyorlarsa çizsinler yaratıcılıklarının gelişmesi için diyor. Burada zor bir kelime yoktu. However they like. Canları nasıl istiyorsa. Şurada debate kelimesi vardı. Onu atladım ben. Hatta heated debate. Sıcak tartışma. Buradaki heated sıcak anlamında ama debate daha önemli bir kelime. Debate'i yazıyorum o yüzden. Burada noun olarak kullanılmış ama bunun verb hali de var. Debate eşittir discussion demek. Discussion yani tartışma anlamına geliyor. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Hemen şimdi 9. soruyla devam edeceğiz.